Merhaba arkadaşlar, ben Kozman. Dark Souls üçü birden fazla kez bitirdikten sonra, hatta Steam başarımlarını tamamlayıp yüzde yüze ulaştırdıktan sonra bu serüvenimi bir de sizinle paylaşmak istedim. iki bin yirmi beş yılında Dark Souls üçe geri dönsek nasıl olur, bunu beraber görelim istedim. O yüzden yeni bir seriye başlıyorum. Bu seride bana eşlik ederseniz sevinirim. Ee, bu arada kanalım yeni. Kanala abone olup bana destek olmak isterseniz beni çok sevindirirsiniz. Ee, şimdi başlayalım. Ee, bu seride Dex Build gitmeyi düşünüyorum. Ee, ve mümkünse ara sahneleri geçeceğim.
Yes.
Ee, adımızı yazalım. Mercenary build seçeceğim Dex için en odaklı olan build Mercenary ve Black Firebomb seçiyorum. İlk boss'umuz Gundyr'de oldukça işimize yarayacak. Genelde bir sabit kullanılan bir preset var. Bu presetle birlikte seçip ilerliyorum. Evet, e, elimden geldiğince bir walkthrough şeklinde olmasa da, yani tam çözüm şeklinde olmasa da e, oyunu yüzde yüze yaklaştırabileceğiniz şekilde itemleri almaya odaklanacağım. E, hızlı bir şekilde kesip sağ tarafa gidiyorum. Burada bir soul var. E, oyun başlangıç seviyesindeki bir soul. E, sadece size item pick'in, yani bir itemin nasıl alındığını göstermesi için yapılmış. Karşımıza bir tane Estus Flask çıkacak. Ee, Estus Flask'lar ikiye ayrılıyor. Mavi ve sarı olmak üzere. Sarılar can barımızı doldururken maviler mana barımızı, yani e, büyü yapmamızı sağlayan barı dolduracak. E, burada ilk önce sola gideceğim. Soldan sağa doğru ilerlemek istiyorum. Çünkü e, mobları tamamen temiz, yani düşmanları tamamen temizledikten sonra sağ tarafta karşılaşacağımız büyük bir düşman var. O düşmana bir taktik uygulamak istiyorum açıkçası. Tabii siz bu düşmana hemen gitmek zorunda değilsiniz. Ee, seviyenin şimdi bu sol tarafta iki tane ağaç dibinde oturanla soldakini kesince ağaç dibindeki kalkacak. Dodge'ladık. Evet. Şimdi siz buraya hemen gelmek zorunda değilsiniz dediğim gibi. Buradaki mobu kesmeden de ilerleyebilirsiniz. Ee, daha sonra daha güçlü bir şekilde geldiğinizde de keserseniz bir şey kaybınız olmayacak. Tahmini olarak bunu kestiğimizde üç bin ya da dört bin bir soul verecek. Oyun başı için çok iyi. Ee, ve bir de Titanite Scale, yani özel silahları ya da özel kalkanları seviye atlatmak için, geliştirmek için kullandığımız bir item veriyor. Ve bir de sol tarafta soul vardı.
Şimdi o soul'u almayı unuttum ama e, çok da önemli değil açıkçası. Şimdi yavaş yavaş bu koridordan çekip onu uçurumdan atmaya çalışacağım. İnternette görmüştüm bu taktiği. E, hiç denemedim ama e, bakalım yapabilecek miyim? Geri gidiyor. Şimdi bu üstüne atlama saldırısıyla bir de dönme saldırısı var. Bu dönme saldırısını ya da atlama saldırısını kullanarak şurada bir e, karşıma uçurum çıkacak şimdi. Bu uçurumdan aşağı atmaya çalışacağım. Kenara çekileyim. Biraz daha gelsin. Yapmadı. Bir türlü. Evet. Gitti bile. Dediğim gibi Titanite Scale'ı aldık ve dört bin ruh verdi, dört bin soul verdi. E, buradaki bonfire'a oturmanızı tavsiye ederim. E, ben oyunu yüzde yüz bitirdiğim için e, başarım gelmedi ama oturduğunuzda başarım gelecek ve gördüğünüz gibi bir rest adında bir jest verdi bize. E, bu jestler e, oyun içerisinde farklı e, nasıl desem hareketleri yerine getirmenizi sağlıyor. E, oyunu yüzde yüz tamamlayabilmek için, koleksiyon yapabilmek için ya da e, işte tam anlamıyla bitirmiş olmak istiyorsanız e, yüzük olsun, büyü olsun, atlayamadım. E, Titanite, Titanic, e, Titanite Shard, evet, Titanite Shard olması lazım orada. Geri döneceğim bunu almaya. E, ilk boss'umuz sol taraftaydı. Şimdi buradan aşağı atlıyorum. E, vurmadan kalkan, evet. Neyse ki saldırmadı. E, bazen ani bir şekilde saldırıp bizi düşürebiliyor. Şimdi arka tarafta Firebomb var. Az önceki gördüğümüz boss da işimize yarayacak. Ve yukarıda iki tane düşman olması lazım. İnşallah ikisi bir arada gelmez. Şimdi aslında ben çok hasar almadım ama bu mobu da kestikten sonra büyük ihtimalle e, Bonfire'a gidip oturacağım. Oturduktan sonra da boss'a gidiş hattını, yani boss'a gidiş yolunu direkt göstereyim hızlı bir şekilde. Şimdi Firebomb koyuyorum. Kullanmamız gerekebilir boss'ta.
Titanite Shard vardı. Az önce unuttuğumuz. Oraya nasıl atlanıyor görünüyor. Uç, tam uca geldiğinizde zıplamanız gerekiyor. Yine Titanite Shard'da silahımızı upgrade etmek için kullandığımız bir e, materyal. İlk safhada iki tane, sonra dört tane, sonra altı tane olmak üzere artı üçe kadar çıkartacağız. Şimdi bu boss'un özel bir durumu var arkadaşlar. Canı belirli bir seviye altına inince şekli değişecek. Şimdi kalbindeki kılıcı çıkardıktan sonra bir süre saldırabiliriz. Bu saldırma konusunda bir sakınca yok. Ama dikkat edelim. Şimdi boss'un soluna kendi sağımıza doğru kaçarak aslında zor görünen bu boss'u kolayca yenebiliriz. Ama evet işte şimdi tam bunu diyecektim. Birkaç tane saldırısı var ki kaçtım derken aynı oldu. Kaçtım derken bu şekilde size vurabiliyor. Ee, ama panikleyecek bir şey yok. Evet. Vurup kaçıyorum. Vurup kaçıyorum. Şimdi evet, şekil değiştirdi gördüğünüz gibi. Şimdi bu haldeyken bombalara karşı zayıf. O yüzden hemen sersemlettim. Bir kez daha atacağım. Gördüğünüz gibi çok fazla hasar aldı. Ve öldürdük. Şimdi bize e, Coiled Sword verecek. Bu Coiled Sword'u ana merkezimiz, yani merkez üstümüz Firelink, Firelink Shrine'da ana bonfire'ı yakmak için kullanacağız. Bunu ana bonfire'ın olduğu yere yerleştirip e, o bonfire bizim genel merkezimiz olacak. Bunlara ihtiyacımız kalmadı artık. Az önce bahsettiğim mavi flask, yani mavi Estus Flask mana dolduran, e, kullanmayacağım ama yine de görün diye eklemek istedim. Açalım. Şimdi karşımızda aslında çöp olan bir item var. Kırık kılıç. Tabi bazı YouTuber'lar e, o Dark Souls üçü kırık kılıçla bitirdim şeklinde gırgır geçebiliyor. E, buradan aşağı atlamayı düşünüyorum. Şimdi arka taraftaki item Homeward Bone. Nedir Homeward Bone? E, sizin bu Homeward Bone'u kullandığınızda ana merkez üstünüzdeki, yani Firelink Shrine'daki Bonfire'a ya da onun dışında son kullandığınız Bonfire'a dönmenizi sağlıyor. Ee, ilk etapta e, geri dönmemizi sağlayan başka bir ana item olmadığı için bununla geri dönüş yapacağız.
Tabii ilerleyen seviyelerde hiç tükenmeyen bir item alacağız. Yani ne kadar kullanırsak kullanalım e, hiç bitmeyecek. Ama bu Homeward Bone bir sayılı. Yani onu tükendikçe almanız gerekiyor. Şimdi yukarıda bir Sword Master adında bir N P C var. Bu N P C ile şimdi uğraşmak istemiyorum. Çok fazla vakit kaybeder. Ee, çok iyi vuruyor tam karşımızda şu an. Yani vurdu mu tam vuruyor. Size parry atabiliyor. Ee, o yüzden bir baş belası. Şu an uğraşmaya gerek yok. Sonra güçlendikten sonra gelip keseriz. Ee, kestiğimizde onu birkaç boss da yanımıza çağırabiliyoruz. İster çağırın ister çağırmayın. Size kalmış bir şey. Eğer ben imkanım olursa size gösterme amacıyla çağıracağım. Ember aldık. Ember nedir? E, fark ettiyseniz şu an benim karakterin üstünde e, kızıl çizgiler var. Kızıl turuncu çizgiler var. Az önce yoktu. Boss'u öldürdükten sonra oldu. Boss'u öldürdükten sonra e, yani Ember haline geçtik. Bu Ember'ı kullandığınızda can barımız artıyor. Can barımızın artmasıyla birlikte e, yerde yazılı olan summon yani çağırma yazılarını görebiliyoruz. Ya da bir başka oyuncunun e, dünyasına gidebiliyoruz. Onlar bizim dünyamıza gelebiliyor. E, dolayısıyla e, birçok yararı olan bir şey Ember. Şimdi az önce aldığımız Coiled Sword'u buraya yerleştireceğiz.
Welcome to the bonfire.
Firekeeper'ımızı gösterelim.
I am the firekeeper. I tend to the lords have left to this end.
Level veren karakterimiz.
I am.
Bu karakterden seviye alacağız.
Farewell, Ashen. May the
Evet. Coiled Sword'u yerleştiriyorum. Ee, birçok N P C'yi Firelink Shrine'e getireceğiz arkadaşlar. Getirdiğimiz N P C'leri, gördüğümüz N P C'lerle konuşmamızda fayda var. Biri bize bir item verebilirken biri satış yapacak. Başka bir yerde bulamayacağımız büyüleri bize satacak. Hemen şuna bir konuşalım örnek olarak.
Ah, well, you're not gives me con- and they'd have us, but weird.
Evet, konuştuk ve bize Collapse Chest'ini verdi.
Don't you think? What a sick ask at all.
Emin oluyorum diyaloglarını bitirdiğimden. Çünkü bu N P C bizim için önemli.
What a start.
Ee, bize yüzükler ya da işte materyaller verecek.
Ash the not to lo.
Level alayım. Gelmişken hazır.
Very well, then take no.
yedi bin soul. yedi bin beş yüz soul. İlk etapta Dex'i yirmiye çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Dex'i yirmiye çektikten sonra Vigor ve Endurance'a vereceğim. Tabi Strength'e on iki yaptım çünkü kullanmak istediğim kalkan ya da olur da başka bir silah meydana gelirse Strength isteyebilir diyerekten ilk etaplarda on iki yeterli olacaktır. Belki on üçe çıkartabilirim. Ee, ilk önce Dex'i yirmi yaptım. Sonra, e, can ve staminamı arttıracağım.
Farewell, Ashen One.
Yani enerjimi arttıracağım.
May the flames guide.
E, bunun dışında bu Bu videoyu olabildiğince kısa tutmayı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, video içerisinde yani bu Firelink Shrine'ın tepesindeki trick, yani özel bir bölge var. O özel bölgeyi gösterdikten sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Ee, diğer video hemen hızlı bir şekilde gelecek. Burada bir soul olması lazım. Soul olduktan sonra burada bir atlama sekansı var. Yani ağaca tırmanıp atlayacağız. Şu gördüğümüz ağacı. Üstümüzdekileri bir çıkartayım. Bunu hemen yapmak zorunda değilsiniz. Ee, içeride anahtar satan bir maiden var. Shrine Maiden. O yaşlı kadından alıp anahtarı alıp tepeye çıkıp da gelebiliriz yine. Şimdi burada kargalar var arkadaşlar. Ee, peki kargalara gitmeden önce Sword Master'ın yerini tekrardan bir göstereyim size. Soldan ilerlediğimizde şu kulenin üstünden Sword Master'ın olduğu yere ineceğiz. Olur da sağ taraftaki kuleden e, o kulenin kapısını açabilmek için anahtar'a ihtiyacımız var. O anahtarı aldıktan sonra yukarı çıkıp öbür taraftan ineceğiz. Şimdi buradan dikkatli bir şekilde sola gidiyorum ve kargalara üç tane item vereceğim. iki tane bomba ve bir tane de bone, yani kemiği vereceğim ve onlar da bana karşılığında materyal verecek. Yalnız e, verirken e, discard dememeye dikkat edin arkadaşlar. Leave diyeceksiniz. Leave deyip bir tane bırakacaksınız ve onlar size sırasıyla itemleri verecekler. Şimdi Large Titanite Shard, Blackfire bıraktığımda Titanite Chunk verecek. Titanite Chunk. Ve üçüncüsünde Homeward Bone'u bıraktığımda e, Homeward Bone'u bıraktığımda da bir tane kolluk ile bize yine bir tane jest verecek. Call over jestini verecek. Yine önemli arkadaşlar. yüzde yüz tamamlamak istiyorsanız bu jestleri, yüzükleri ya da Covenant, yani topluluk itemlerini almanız gerekiyor. Burada bir Estus şartımız var. Estus şartlar bu can mana potlarımızın sayısını arttırmaya yarayan itemler. Ee, şurada da birçok e, nasıl desem Dark Souls üçün ya da Dark Souls oyunlarının genel gizemi, illüzyon duvarlar. Zaten başka bir tam çözümü izlediyseniz ya da YouTuber'ları izlediyseniz burada bir illüzyon duvarı olduğunu biliyorsunuz. İlk yüzüğümüzü alıyoruz. Covetous Silver Serpent Ring. Bir mobu öldürdüğümüzde aldığımız soul'ların sayısını arttırıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde üstümü tekrardan giyeyim.
Ve dediğim gibi bu videoyu burada bitireceğim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki video dediğim gibi hemen hızlı bir şekilde gelecek. Ee, eğer yaptığım içeriği beğenir ve bana destek olursanız beni çok sevindirirsiniz. Ee, uzun yıllar oyunların içerisindeyken böyle bir e, adım atıp bu işe girişmeye karar verdim. Ee, desteklerinizi bekliyorum. Tabii ki beğenip yorumlarınız ve fikirleriniz benim için önemli.
Well, I your in toilsome journey.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Let me smith. I am a smith.
Kendinize iyi bakın.
Prithee be careful. I don't.